Evet arkadaşlar, yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün Brawl Stars'da Surge'den kupa kasma videosu yapacağız. Yani ben önceden oynuyordum tabii oyunu ama videosunu hiç çekmedim. Şöyle döndürelim. Tek hesaplaşmaya gireceğiz. Videonun öncesinde video like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. O zaman hazırsanız geçelim. Evet, maçımıza girdik arkadaşlar. Şurada bir B B var. Aha da öldük hemen. Ölmemişik. Nasıl zıpladık ama balonun üstünden. B B'yi şaşırttık. Chester'ı şaşırtamayız, biz buradan gidelim. Tehlikeleşmeye başladı. Orada ne oluyor lan? Karpuza çarptım. Lan bir git işine, benim öldürecek. Abo. Pusucu hain. Böyle hainler olduğu sürece biz kasamayız bu kupayı. Bir daha girelim. Evet, yeni maçımıza tekrardan geçtik. Bu sefer iyi kutu verdi. Şöyle ikili ikili vuralım. Güzel. Şu sütü öldürek. O bizi öldürecek. Ya hiç olacak iş değil. Bir daha girelim. Bu oyunu da pek iyi oynayamıyorum. Bu oyunu pek iyi oynayamıyorum. Çünkü yani başlayalı çok bir şey olmadı. Bak sen şu Jessie'ye. Bu ne ya? Adam akıllı kutu yok. Evet, internet sorunu. Şöyle bunu da alalım. Kaç. Baloncu çok vuruyor.
Tehlikeli adamlar var. Bakın. Bu nasıl olacak yani? Bu ne şimdi? Diyecek bir şey yok. Dinleyecek gerçekten hiçbir şey yok. En iyisi biz değiştirelim bu hesaplaşmayı. Çok fazla pusuyorlar. Ama sonuçta da başka yer oynanmaz ki. Ne yapalım, oynayacağız. Evet arkadaşlar. Yeni maçımıza geçtik. Burada ne var? Crow. Ay sizin gibi adamlar. Burada hain bir Rosa var. Hissettim. Of. Tekledi. Bir maç bile kazanamadık hala. Yeni maçımıza geçelim biz. Evet arkadaşlar, köşeye kıstırıldık. Şu boğa gelse boğadan ulti kasarız. Çıkmayacağım ki. Gusta vuruyor oradan bir yandan. Başka yolumuz yok. Gene öldük. Ne anladık biz bu işten? Hmm. Sanırım başka yere girmemiz lazım. Nere olabilir? Yok ya. Kalalım biz burada. Biz de çift girelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, maça girdik. Şu yükü de alalım. Bizim ortaya gidelim. Kazananı orta belirler. Ama internet sorunu olduğu sürece belirleyemeyiz. Şöyle vur vur. Güzel. Edgar gitti.
Bizim adam da geldi, güzel. Eyvah, on yüklük crow var. Tehlike saçıyorlar. Vurun lan, vurun onlara. Abav. İki mermi değdi, bizim Surge bitti. O kadar vuruyor muymuş ya? Ya ölseydi belki bir şans alırdık. Neyse, biz her ikinci olduk. Bir el daha girelim. Bu arada amacımız yirmi beş ranka çıkarmak Surge'ü. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza girdik. Ortaya diğer ortaya. Aha da gel. Lan Games Park mısın lan sen? Adam bizim adamı barbar götürüyor oğlum. Ben geri gideyim. Ya nasıl da yiyorlar ba? Ya nasıl da yetişiyor o mermiler bize? Bekliyoruz, bekliyoruz. Oynamayacaksan neden oynuyor? Bekliyorsun kardeşim. Evet arkadaşlar, yeni maça girdik. Bizim adamı öldürüyorlar. Rahmetli olacak fukara. Kime vurayım lan sen? Adam mısın sen? Biz de biliyor adam olmadık ya, avratsın görüyoruz. Kazansın cidden neyse. Gene biz ortada kaldık. Ya bir gidin işinize be. Hep bizi sıkıştırıyoruz. Ya sen de bıraksana peşimi. Bak bak, darlayacağım din uğraşıyı. Surge'ün de menzil kısa ilk seviyelerde. Sorun oradan oluyor. Ben de şuraya saklanayım. Yiyin ulan birbirinizi. Gelin de şuradan bir ulti ver.
Bu arada arkadaşlar ben Surge'yi yirmi ranka çıkarınca tekrardan kaydı açacağım. Böyle yani uzun oluyor bayağı video. Şimdiden on dakikayı gördü. O yüzden kaydı durduruyorum. Durduruyorum. Evet arkadaşlar şeyle on sekiz rank olduk. Tekrar arkadaşlar şeyle on dört rank olduk. İyi on dört diyorum arkadaşlar. İşte on dokuz rank olduk. Evet arkadaşlar, yirmi birinci rankımıza da çıktık. Yani yirmi rank olduk. Tekrardan giriyorum. Tekrardan video kaydını kapatıyorum bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir yerde sizlerle birlikte atalım dedim. Şurada Crow ekibi var. Edgar. Kaç tane Edgar geldi bana Surge'den alamadı. Boş yere gelme. Gri adam. Oo, siz kusu mu sıkıştırıyorsunuz lan? Aldık. Güzel. Dur Gus Reis dur. Bir tane bile değmedi. Gel Gus gel. Tüh be, ulti boşa gitti. Rosa. Edgar. Edgar'dan ekibine bak be. Bayağı gelişmişler de otomatik atışı atmayacaktım orada be. Bize yettik olduk. Güzel. Biz birlikte durmayalım. Bu ulti atarsa kimse de birden tekvandocu gibi dalar. Gel Gus gel. Aha da Rosa. Rosa evet. Gel lan bitkiler kraliçesi. Evet güzel. İyi bir maç oldu. Basit. Lan bu ne? Bir kupa ne? Hayatımda ilk defa görüyorum. Yok görmüyorum. Galiba olmuştu. Bir el daha girelim o zaman arkadaşlar.
Güzel, böyle iyi. Değil. Lan oynasana. Evet, tek kaldım. Çift kişilik yerde tek kaldım. Ne güzel bir yermiş ya. Böyle iş olur mu? Supercell acil düzeltmen lazım böyle hataları. Bak bu oynamıyor. Değiştir, başkasını koy yanına. Evet. Evet, böyle devam. Sonunda oynadı ama bu bot. yirmi bir rankta olduk evet arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım diyecektim ama çıkmayacağım yani. Kupa kasmaya devam. Kaydı durduruyorum arkadaşlar. yirmi beş rank olunca tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, yirmi bir ranka çıktık. Tekrardan giriyorum. Tekrardan video kaydını da kapatıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, yirmi, yirmi ikinci ranka da çıktık. Videonun kaydını tekrardan durduruyorum. Evet arkadaşlar, yirmi dördüncü ranka da çıktık. Video kaydını tekrardan durduruyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla yanlış butona bastık. Ve oyundan çıktık. Çok kötü oldu. yüz otuz beş kupa. Ya bütün eder ettik. Ama olsun, yine de yirmi beş ranka çık çıkacağım yani. Video kaydını durduruyorum ve oyuna girip son maçta açıyorum tekrardan kaydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bir de tek hesaplaşma girelim. Son maçımızın ikisini. Şöyle kaydı durdurayım, maça girince tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, maçımıza girdik. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Maçın sonlarına doğru geldik. Bir Piper var. Evet. İki keskin nişancı burada çalışmaz derken ya ne yaptık biz orada? Adamlara bütün bedava yükü verdik. Lan kımılda yerinden, tek yiyeceğim. Bizim burada durmamız lazım derken adamın ultisi var, evet. Çok fena yandık.
İşte bu. Yo. Son anda arkadaşlar. Uf, kurtuldum. Hayır. Frank. Yes be, fıstık gibi oynadık arkadaşlar. Ve evet, yirmi beş rank Surge'ümüz. Şu ödülü de alalım ve videoyu durduralım arkadaşlar. Şöyle şunları da toplayalım. Belki bir efsanevi çıkar, hadi videonun adına çıkmadı. Evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere, bay bay.